Yıllarca Kayseri'ye hızlı tren gelecek dediler. Sonra 2016'da banliyö hattı kuracağız dediler. Ama gördüğünüz gibi bir kara tren geldi geçti. O da yük treni bizi almadı. 2016 yılında Büyükşehir Belediye Başkanı Sarıoğlan'la Yeşilhisar arasında bir banliyö hattı kuracağız dedi. Ve bu hattı bu kırsaldaki vatandaşlarımızın şehre göçünü önlemek için yapacağız dedi. Doğru da bir projeydi. Bununla ilgili Devlet Demiryolları'yla ve Ulaştırma Bakanlığı'yla görüşüp olurlarını aldığından da bahsetmişti. Fakat bunun üzerine 7 yıl geçti. Altyapısında bu üzerinde bulunduğumuz yer gibi bazı yerlerde yapılar da yapıldı. Bunlar Kayseri halkının parası. 7 yıldır da atıl. Bugün de hurdaya dönmüş durumda. Yüksek gerilim hatlarına kadar kurdular. Altyapıyla beraber göremediğiniz, belki buradan anlatamadığım onlarca bu iş için altyapı hizmetleri de hayata geçirildi. Yani sizin paranız bugün kullanamadığınız altyapılara harcandı. Bugün de atıl bir durumda duruyor. Aslında bu hayata geçmiş olsaydı Sarıoğlan'dan Yeşilhisar'a kadar birçok ilçemizde yaşayan vatandaşımız günübirlik şehri ziyaret edeceklerdi. Akşam evlerinde veya gün içerisinde gidip gelebileceklerdi. Aslında bu gelişmiş ülkelerde var olan bir şey. Avrupa'da veya Doğu'da, Asya'da birçok yerde bunlar çok normal uygulanan, hayata geçirilen işler. Ama maalesef yine Kayseri seçimden seçime vatandaşa taahhütte bulunuyor. Ekran karşısına geçiyor, anlatıyor. Ama bakanlık 7 yıl sonra diyor ki hayır, biz bunu olur vermiyoruz. Biz buna müsaade etmiyoruz. Biz buna bütçemiz yok. Peki Sayın Belediye Başkanları, Sayın Bakanım, biz size sorduk gibi düşündük. Bunca masrafı altyapı üst yapıya harcadık. Milyarlarca Kayseri'nin parası heba oldu. 7 yıldır burada sadece tren yolunun üzerinden inekler veya eskisi gibi kara tren gelip geçiyor. Bu şehirdeki insanlara bazen hızlı tren, bazen banliyö hattı diyorsunuz. Demekle de kalmıyorsunuz. Milyarlarca parayı da harcıyorsunuz. Yazık bu şehre.
Direklerle alakalı fiyatlamayı anlat.